Selamünaleyküm. YEOTK yani Yeo Teknoloji hissemizin grafiğini inceleyeceğiz. İncelemeye başlamadan önce ekrandaki yasal uyarı metnimizi okumanız gerekmekte. Hissemizin grafiğini açıyoruz. Her zaman yaptığımız gibi son rally dönemine 2023 yılının 5. ayına geldik. Cetvelimizi koyduk. 137 gün içerisinde hissemizin %441 oranında çok güzel bir yükseliş gerçekleştirdiğini gördük. Son döneme bakacak olursak son dönemde rally kelimesi yanlış olur. Endeksimizin biraz yükselişe başladığı dönemin en dip noktasına cetvelimizi koyuyoruz ve bugüne kadarki en yüksek seviyesine getiriyoruz. Ve gördüğümüz şey nedir? 42 gün içerisinde %55'lik bir yükseliş yaptığı görülüyor Yeo Teknoloji hissemizin. Gayet güzel bir zaman diliminde yüksek bir getiri sağlamış hissemiz. Bundan sonra tabii düzeltmesini yapmış, tekrar yükselmiş, tekrar düzeltmesini yapmış ve tekrar şu anda yükselişe geçmiş durumda. Ne zaman yükselişe geçiyor? Ocak ayının 28'inde bizim indikatörlerimiz al sinyalini veriyor. O tarihte girildiyse hisseye bugün ne yapıyor? Yükselişine devam ediyor. Hem bir önceki günün zirvesine geçmiş hem bir önceki günün kapanış seviyesine oldukça geçmiş durumda. Hissemiz 58,93-59 TL seviyesine kadar gidebilir. Ondan sonra eğer bu seviyenin üstünde günü kapatacak olursa nereye gelecek? 61,30 seviyesine gelecek. 61,30'un üzerinde günü kapattığı takdirde biraz daha önümüze açılacak ve 64 TL seviyesine kadar gelebileceğiz. 64'ten sonrasını tekrar yine konuşuruz. Hissemizin bilançosuna bir göz atmak istiyorum. Bilançosunu açtığımız zaman yıllık bazda yemyeşil bir tablo, çeyreklik bazda da masmavi bir tablo, grafik yapısı karşımızda durmakta. Bundan dolayı nedir? Hissemizde her şey yolunda ilerliyor diyebiliriz. Gayet güzel veriler karşımızda. Astorvari bir tablo var. Astor biliyorsunuz çok fazla yükseldi. YEOTK hissemiz de nihayetinde yükseldi ama daha fazla yükselişler de tabii gelebilir hissemize. Hissemizdeki tek sıkıntı nedir? FK'sının bir miktar yüksek oluşu. FK'sı daha düşük olsaydı daha hoş olacaktı. RSI seviyesi hissemize şu anda giriş yapmanın hani çok avantajlı olmadığını söylüyor. Kötü bir seviyede değil 55 rakamı. Nihayetinde hissemiz daha da yukarılara gitmeye layık bir hisse. Eski zirvesine de yakın zamanda ulaşabilir.
Ama bu hisseye tabii giriş yapmak için en uygun zaman ne zamanmış? 10. ayın ortası ya da 10. ayın sonu en güzel seviyeymiş. Giriş yapılabilecek seviye. Fakat daha sonra girmek isteyenler de ne zaman yapacaklardı? İşte buradaki düzeltme döneminde, yani tarih vermeye çalışıyorum. Grafiğimiz biraz dondu. Yani 50 TL'ye geldiği zaman aslında YOTK'ya giriş de tekrardan yapılabilirmiş. Burada tekrardan alım sinyalleri hissemiz zaten vermiş. Şimdi benzeri bir durumu görüyoruz. Hissemizin yukarıya gitmemesi için önünde pek bir engel görünmüyor. Her şey gayet olumlu diyebiliriz. Evet, hissemizin bilançosu, genel yapısı vesaire konuştuk. Daha fazla uzatmaya sözü gerek yok. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Bunun haricinde katıl bölümümüz aktif hale geldi. Katıl bölümümüzü inceleyebilirsiniz. Size uygun seçeneği seçip katılabilirsiniz. Beğen linkine de tıklarsanız seviniriz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.